seksen bir ilde faizsiz kredi desteği başvuruları başladı. Bakan Göktaş açıkladı, işte başvuru şartları. Evlenecek çiftlere faizsiz kredi desteği ile ilgili konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş şu ifadeleri kullandı. Başvurular başladı, dört saat içerisinde dört bin üç yüz on bir sayısına ulaştık. Evlenecek çiftlerin on sekiz yirmi dokuz yaş arası olması gerekiyor. iki nokta üç asgari ücreti geçmemeleri gerekiyor. Eğitim programına katılıyorlar. Evlendikten sonra danışmanlık hizmetimiz devam ediyor. Başvurular nasıl oluyor? Aile ve Gençlik Fonu web sayfamızdan görebiliyorlar. Başvuruları da online bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. İlk doğan çocuğa beş bin T L yardım, ilk doğumda beş bin T L'lik tek seferlik nakdi yardım bir Ocak iki bin yirmi beş doğumlu çocuklar itibarıyla olacak. Faiz indirimi sonrası gözler bankalara çevrilmişti, mevduatta dengeler değişti. üç ve sonrası için beşer bin T L destek devam edecek. İkinci çocuk için bin beş yüz T L düzenli bir yardıma geçiyoruz. Her ay annenin hesabına geçecek bin beş yüz T L destek. Üçüncü çocuk itibarıyla aylık beş bin T L annenin hesabına yatacak destek. üç ve sonrası için beşer bin T L destek devam edecek. Gelir kıstası olacak mı? Yok, sadece başvuru yapmaları yeterli oluyor. Çocuk yardımları ne zamana kadar sürecek? Çocuk yardımlarımız çocuklarımız beş yaşını tamamlayana kadar sürecek. Piyasanın gözü burada araç teşvikinde. on iki model kapsam dahiline giriyor. Esnek çalışma modeli hakkında esnek çalışma modellerini gündemimize getiriyoruz. Bu konuda çalışmalarımız var. Önümüzdeki dönemde bununla ilgili gelişmeleri kamuoyu ile paylaşacağız. Tüm Türkiye'de yaygınlaştıracağız. Kreş yardımları çok kıymetli. Kadınların ev ve iş yaşam dengesine destek olabilecek tedbirler almayı önemsiyoruz, özellikle çocuklar.